Arkadaşlar selamünaleyküm, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, sonunda beklenen an geldi. Bugün arkadaşlar, evet bugün taşınıyoruz. Bugün yeni yuvamızı bulduk. Videonun sonunda yeni yuvamıza kavuşacağız. Fakat öncelikle bu etkinliğe katılıp keşifte bulunan, yardımcı olmaya çalışan, arayıp bulamayan ama gönderemeyen de vardır mutlaka. E, tüm arkadaşlarıma da e, teşekkür etmek istiyorum. Emek harcadılar, zaman harcadılar. E, şimdiden teşekkür ediyorum herkesin eline koluna sağlık. İlk olarak e, bu gezegeni keşfeden arkadaşımız e, Coca Diablo e, nickli bir arkadaşımız. Şimdiden e, ellerine sağlık, teşekkür ediyorum emekleri için. Evet, şimdi arkadaşlar ilk gezegenimizden başlıyoruz. İlk olarak bu gezegenin e, hafif yağışlı, yani biraz nemli bir hava durumu olduğunu gözetliyoruz. Gözcüler e, kısmen iyi, çok kötü değil. E, bitkilerimiz bereketli, hayvanlarımız zengin. Bu konularda bir sıkıntımız yok. E, burada iğrenç sürü tespit edildi var. Bu bir eksi. Hava durumu biraz eksi çünkü hava durumu biraz boğuk olacak. Yani görüntü olarak biraz sisli bir havaya sahip. Birazdan zaten göreceğiz. Bir de e, gezegenin eksi yönü olarak ağaç kısımları birazcık tabii ki de geri planda kalıyor. Yani eksi olarak ağaç kısmını da ekleyebiliriz. Ama bunun dışında iç manzarası, yeşillikleri, çimenleri, suyu, berraklığı çok güzel. Yani gerçekten güzel bir gezegen keşfetmiş. Yani normal şartlarda buraya da yerleşilebilir. Yani normal şartlarda burada bir base kurulması herhangi bir sorun olmaz. Fakat biz en iyisini arıyoruz. Ama e, dediğim gibi bunu da kenara yazacağız. Eksilerini saydım zaten. Şimdi hemen bir sonraki gezegenimize geçiyoruz. Evet, e, ikinci gezegenimize e, inişimizi yaptık. Portalımızdan ışınlandık. Şu anda ilk gözlemlerimiz. Birazcık hava sisli. Şu an e, bu gezegenin diğer e, gezegenden farkı da şu. Bu gezegen biraz daha boğuk bir gezegen. Yani çok daha fazla sis, e, fırtınalar çıkabilen bir gezegen. Ama gezegenin özellikle bitki örtüsü daha çok uyuyor. Fakat yaşanılabilirlik açısından birazcık daha geri planda kaldı diyebilirim. Aslında bu gezegenin e, manzarası ve doğal güzellikleri gerçekten bayağı iyi. Yani bu gezegeni bayağı bir sevdim. Fakat e, hava durumu seçim konusunda birazcık geri planda tutmamı sağladı. Şimdi hemen diğer gezegenimize de geçiyoruz. Fakat burada hala henüz seçmedik gezegenimizi. En sonunda belli olacak. Beraber inceliyoruz. Bu gezegeni Ozan keşfetti. Ozan Nikli e, arkadaşımız. Onun da ellerine kollarına sağlık. E, tekrardan teşekkür ediyoruz. Evet, üçüncü gezegenimize geldik. Bu gezegenimiz e, Jedi Deniz Nikli e, arkadaşımız tarafından keşfedildi. Onun da ellerine kollarına sağlık. Evet, birazcık gece, gece vardiyasına düştük. E, hemen sabah olana kadar en azından başka detaylarını kontrol edebiliriz. Bakın burada hava durumu çoğunlukla sakinmiş. Gayet güzel. E, düşük güvenlik gayet güzel. Yaygın, yüksek. Bir sıkıntımız yok. Gezegenin hava durumu bak açısından herhangi bir hiçbir sıkıntı yok. Zaten madenleri çok önemli değil. Şimdi bu sabah olana kadar birazcık zaman alacak. O yüzden şöyle fotoğraf modundan gündüze alalım bunu. Şöyle bir saat tepelerdeyken güneş bakalım. Evet, yani buranın ağaçları falan baya güzel. Gayet hoş. Şöyle bir bakalım. Yani şu ana kadar ağaçları en güzel gezegen bence. Hava durumu olarak da güzel.
Peki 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 bu gezegende çimen var mı? Çimen yok, sıkıntı yok ama bazı bölgelerinde muhtemelen var. Yine gezeceğiz zaten. Bu gezegen şu anda şu ana kadar favorim. Bu arkadaşın toplam dört tane keşfi olmuş. Aralarından iki tanesini gezeceğim. Diğer iki tanesi gezegen olarak, dünya olarak çok fazla gezegenimize benzemediği için onlara bakmadım hiç. Bunlar görselden de anlaşılıyor zaten. O konuda kusura bakmasın. E, emek vermiş. Ellerine kollarına sağlık tekrardan. E, buna ve diğer e, gezegene de bakacağız. İkisi arasında muhtemelen seçim yaparız. Benim hoşuma gitti. Şimdi hemen e, gemimizle gidelim. Bir birazcık gezelim dünyanın içerisinde bakalım. İkisi arasında en sonunda karar veririz. Tekrardan söylüyorum. Diğer gezegenler de güzeldi. Diğer keşif yapan arkadaşlarımızın da eline koluna sağlık. E, şimdi hemen gezelim birazcık. Bakalım bu gezegende neler varmış, neler yokmuş. Şu anda gerçekten güzel bir gezegende olduğumuzu hissediyorum. Birazcık gezelim bakalım. Şu özellikle şu sonbahar havası veren ağaçları da çok hoşuma gitti gerçekten, bakın şöyle. Yani hem yeşil hem de farklı renkli olması da gerçekten güzel oluyor. Yani çünkü sonuçta bizim dünyamızda da bütün ağaçlar, bütün bitki örtüsü aynı tip değil yani. Yeşil değil yani. Şöyle şuraya da bir bakalım. Sulak bir alan burası da. Şöyle. Hatta buraya da şöyle bir gündüz gözüyle bakalım. Şöyle. Bence gayet iyi ya. Gayet iyi. Çok iyi. Jedi Deniz'in bulduğu üçüncü gezegen keşfimizdeyiz. Hemen şöyle yapacağım. Bu hava durumunu niye hep gece denk geliyorum ben de anlamadım. <laughs> Şöyle bir gündüze alalım. Şöyle bir gezelim bakalım. Bayağı tatlıymış. Evet, şöyle bir geziyoruz. Yani diğer gezegene göre biraz daha tabii ki de pasif kalıyor. En azından bitkisel anlamda biraz daha geri planda kalıyor. Şöyle birazcık bakalım. Ara sıra kaynar sağanak diyor. Zaten yaşanılabilir bir yer değil burası. O yüzden burayı da hemen hızlıca geçeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu gezegene nasıl ulaşabilirsiniz? Bakın şöyle portallarımız var. Bu portallar aracılığıyla gezegen keşiflerine glifler yoluyla ulaşabiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Yani tabii ki de bu videoları izleyen arkadaşlar herkes tecrübeli değil yani. Yeni gelen insanlar oluyor, yeni katılan oyuna insanlar oluyor. O yüzden çok kısa bir şekilde değineceğim. Bakın kanalımda iki tane ayrı video var. Birincisi portallar nasıl bulunur? Hemen sağ üstte görselini ve e, linkini bırakıyorum. İkincisi ardından hemen izleyeceğiniz video glifler nasıl elde edilir adlı videom. Yine bunu da sağ üstten verdim. Bu ikisini izleyip bu iki videodaki içeriği tüketip bu içerikleri aynen uygularsanız aynen bu şekilde bir portala ulaşacaksınız ve bu portalın içerisine girdiğiniz zaman bakın şöyle portalı etkinleştir dediğimiz zaman bakın şöyle glif geliyor. O glif videosu da bunları elde etmenizi sağlıyor. Yani bunlar olmadan portalı bulsanız bile ışınlanamazsınız. O yüzden bu iki videoyu izleyin ve buraya tekrardan gelip glifinizi alıp gezegene yerleşin arkadaşlar. Ee, şimdiden kolaylıklar diliyorum. Önce ben buranın bir glifini vereceğim. Şimdi hemen nasıl gideceğini ve nasıl kurulacağımızı anlatacağım ve glifi de vereceğim. Merak etmeyin. Şimdi portalı etkinleştir diyoruz. Burası, bu arada burası Euclid galaksisi. Yani herhangi bir galaksiye gitmenize gerek yok. İlk başladığınız oyuna ilk başladığınız galakside portala ulaşmanız yeterli. Farklı bir galaksiye gitmeniz gere- gitmenize gerek yok. Çünkü zaten farklı bir galaksiye giderseniz aynı koordinatları yani glifleri girseniz bile gezegene ulaşamazsınız. Farklı bir gezegene ulaşırsınız. Yani her galaksinin glifleri e, farklı olur. E, bunu da size belirtmek istedim. Glifimizi giriyoruz. yüz Mantar, galaksi, balık, atlas, galaksi. Buna ben zürafa diyorum. Altıgen, ay, altıgen, ay ve son olarak akrep. Evet, glifimizi bu şekilde giriyoruz. Zaten kendi kendine portal açılacak. Hemen bu portala giriyoruz. Evet, gezegenimize ulaşmış olduk. Ee, tabii şu an yağmur yağıyor. Evet, bizim bir adetimiz olsun arkadaşlar. Burada diğer topluluklar da yapar her zaman. Ben ilk iletişim istasyonumu yerleştiriyorum buraya. Buraya her gelenin iletişim istasyonuna bir tane şöyle portalın yanına bırakmasını diyorum. Bakın şöyle Z menüsünden geliyorsunuz. Buraya şöyle iletişim istasyonu bir tane şöyle bir tane şöyle yerleştiriyoruz. Bakın ben ilk iletişim istasyonunu kurdum. Buraya bir mesaj bırakalım. Gelenler görsün. Dünyaya hoş geldiniz. Ben Clays. Şöyle onayla diyelim bunu. İstasyonu kapat. Evet, artık geldiğinizde şöyle artık buraya kendi izimizi taşımış olduk. Bakın şöyle dünyaya hoş geldiniz ben Clays diye yazıyor. Yakınına yaklaştığınız zaman. Buraya herkesin böyle bu portalın etrafını çevirmesini istiyorum. Herkes bir tane bırakıp bir selam çaksın. Ve hemen ben gemime atlayacağım. Kendime güzel bir yer bulacağım. Evet, kendime şöyle güzel bir yer buldum. Şurada güzel bir yer var. Aa, bir dakika, bulamamışım. Bu ne abi? Gemi enkazı var. Enkazı var karşıda. Buraya yerleşemem. Manzaram çok kötü ya. Hemen değiştiriyorum. Başka bir yer buluyorum. Şans. <laughs> Karşıda gemi enkazı vardı. Evet, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bu arada istediğiniz kadar kendi böyle pratikliğinizi, zekanızı konuşturabilirsiniz. Özgürsünüz yani tamamen. Bakın şöyle bir yer buldum. Burası bir mekanın üstü. Şöyle göstereyim. Yani tam olarak yeryüzü değil, bir taşın üstü. Havada duruyor. Şöyle bir şekli var. Burayı komple yerleşeceğim buraya. Komple burayı kendi base'im olarak kullanacağım ve şöyle gördüğünüz gibi manzaram da var. Gayet güzel manzaram da var. Karşıda gezegen manzaram falan. Bayağı iyi bence. Buraya hemen hızlıca üst bilgisayarı yerleştireceğim. İlk base'imi tam olarak medeniyeti arkadaşlar buraya kuruyorum. Evet, hemen şurada yerleşelim. Üstü talep et diyorum. Artık bakın yerleştiğim yer tam böyle sekizgen bir sonsuz böyle bir şeyi var. sekize benzer bir şekli var. Gayet hoşuma gitti burası. Hemen buraya hızlıca ne yapıyoruz? Hızlıca ilk başta bir portal yapıyoruz değil mi? En önemlisi başlangıç için olması mutlaka olması gereken metal plaka ve karbon lazım. Karbonu oluşturduk. Hatta biraz fazla oluşturalım. Metal plaka. Ferit tozu mu lazım? Hemen onu da oluşturdum. Hemen buraya bir portalımızı kuralım. Burası geçici zaten. Yerini falan da değiştireceğim. Buna bir güç vermemiz lazım. Gücümüzü şuradan güneş paneli kuracağım. Böyle iki tane yan yana. Metal plakam yetmedi. Böyle iki tane yan yana kuracağım. Ardından bir tane ortaya pil bırakacağım. Depolanması açısından. Magnetik feritimiz eksik. Nerede bizim saf feritimiz? Bu ne ya? Baga mı girmiş?
Niye böyle bu? Niye bu kadar az doluyor lan? Çok saçma. Tamamen dolması gerekmiyor mu? Neyse, yeteri kadar alalım. Bug'a girmiş muhtemelen bu. Alalım abi. Bir tane pil yapalım. Buraya şöyle ortasına kuralım. Bunları hemen birbirine bağlayacağız. Güneş enerjisini. Şöyle birini alacağız buraya. Bunu da buna bağlayacağız. Böylelikle iki tane bağlantımız olacak. Ardından pilden, şöyle pilden de portalımıza kuracağız ve artık portalımız hazır. Artık dediğim gibi diğer bölümlerde buraya kurulacağız. Kuruldukça hem kendi base'imi hem de diğer arkadaşların base'ini de göstermeye çalışacağım. Bu kadardı arkadaşlar. Herkesi bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yeni evimiz, yeni yuvamız hayırlı olsun. Tabii ki de bu geçici bir gezegen. O kadar da kalıcı değil yani. Muhtemelen çok çok daha iyi gezegenler de bulacağız. O yüzden şimdilik burada en azından kendi gezegenimizi kurup birazcık burada eğlenmemiz bence hakkımız. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.